Sizlerle kanal, ilk kanal tanıtımımızı yapacağız. Yani bu bizim ilk videomuz olacak. Ee, şimdi benim arkadaşım var Uğur. O bizim ortak kanalım. Adı üstünde Two, Ga- Two Gamer. Ee, işte onunla beraber çekeceğiz videoları. Şu an burada değil. Ee, ilerleyen zamanlarda, bölümlerde onu göreceksiniz. Şimdi sadece bu videoda hangi oyunlar üzerinde yoğunlaşacağımızı göstereceğiz ve söyleyeceğiz. İlk oyunumuza başlıyorum. İlk oyunumuz Minecraft. Bu oyunda Hunger Games de Hunger Games oynayacağız Uğur'la beraber. Ee, bu arada biz mobil oyun yapacağız. Yani mobil oyuncuyuz. Ee, o yüzden mobil oyunlar oynuyoruz. O telefonlardan çekiyoruz videoları. Bu demek değil ki bilgisayardan oynamayacağız. Tabii ki bilgisayar üzerinden de oyun oynayacağız. İlk oyunumuz dediğim gibi Minecraft, Hunger Games oynayacağız ve Survival'da takılacağız. Survival'da yaşayacağız. Seriye çekebiliriz bunları. Çekeceğiz de zaten. İkinci oyunumuz Clash of Clans. Ka- kanal olarak klan kuracağız. Ne kadar zor söylemesi. Kanal olarak klan kuracağız. Ondan sonra sizlere köy düzenlerinizi vereceğiz. Siz de bizlerle paylaşabilirsiniz. Köy düzenlerinizi altıncı seviye olsun, yedinci seviye olsun paylaşabilirsiniz. Üçüncü oyunumuz Modern Combat beş. Savaş oyunu çok güzel. Bunu da çekeceğiz. Seriye bağlayacağız. Dördüncü oyunumuz Gangstar dört. G T A'ya benzeyen mükemmel bir oyun. Ben bayağı geliştim. Galiba sileceğim ama video çekeceğim için silmeyebilirim, bilmiyorum. Beşinci oyunumuz çok popüler olan bir oyun sayılır. Agario. Ee, bu da güzel bir oyun. Beraber oynayacağız. Altıncı oyunumuz Happy Wheels. Bu oyun yeni çıktı diye biliyorum ben çünkü yeni indirdim. Yeni gördüm. Gayet güzel bir oyun. Ee, altıncı oyunumuz Happy Wheels. Yedinci oyunumuz Mortal Kombat X. Bu oyun çok güzel bir oyun. Ben bayağı oynadım. Sonra telefonu değiştirdiğim için sildim. Yani silindi kendiliğinden zaten. Ee, Android kullanıyordum. iOS'a geçtim. O yüzden silindi. Sekizinci oyunumuz da Dragon Hunter beş. Biz bu sekiz oyunu belirledik ve oynayacağız. Yani ben araya oyun kattım falan. Ee, mesela Mortal Kombat, Dragon Hunter'ı, Happy Wheels'ı, Gangstar dördü, Modern Combat beşi. Yani Uğur'da oyunlar yok ve oynamıyor diye biliyorum da oynuyor. Bilmiyorum Uğur'da tam. Bunları ben çekeceğim. Uğur'da da vardı galiba. Ee, bunları ben çekeceğim işte. Siz de istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, ilk videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.